Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün siz gizlice gizli uygulamaları deneyeceğiz.
Bugün sizlerle akşam gizli şeyleri araştırıyoruz.
Kardeşim gel.
Bildiğiniz gibi sadece kameracı ablam var.
Evet arkadaşlar, şimdi barış göster.
Bir de ben varım. Yanımda kimse yok. Çünkü bu akşam kimse evlerinden çıkmaz ve yatar.
Evet, şöyle gösterelim ortamı.
Yatar mı ben bilmem. Bu arada
Şu arkadaşlar birisi geliyor ha.
abi sen nasıl bu saatte geçiyorsun?
Gel, oraya gitmeyelim, ışık var, görünmüyor. Evet arkadaşlar, şimdi gizli konutlara.
Bu arada
Şimdi şu ev arkadaşlar, şu evi görüyor musunuz? Bu ev boş arkadaşlar. Şimdi gelin o eve bir bakalım.
ama
<gasps> Işık var, ışık var, ışık var. Ananı, koş arkadaşlar, ışık var, ışık var, ışık var. Koşun, koşun.
dur kız, küfür etme.
Ne gel? Arkadaşlar ışık var. Arkadaşlar ışık vardı. Arkadaşlar şu an size kötü bir ışık gösteriyorum. Sarı ışığı görüyorsanız like atın. Kardeşim ne yapalım? Bitirelim mi videoyu? Kardeşim, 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 gel şimdi.
Allah belanızı vermesin.
Arkadaşlar Allah belanızı vermesin. Koşun, koşun, koşun. Ne yapalım kardeşim, devam edelim mi?
O resmi görüyor musun?
Aman koşun. Arkadaşlar, birisi bize baktı.
Bize bakıyor.
Birisi bize baktı.
Bize baktı.
Birisi bize baktı arkadaşlar.
Yüzü var. Yüzü var. Yüzü var.
Evet, gitti yüz.
Tuvalet papeli.
Amanın kaç. Kaç.
Amanın.
Arkadaşlar korkuyorum ben. Arkadaşlar şuradaki ışığı görüyor musunuz?
Onlar bina.
Baş koş, baş koş, baş koş. Arkadaşlar. Tamam. Baş videoyu çekmeyelim mi?
Hı?
Şimdi baş, sen tabletin git Siri'yi. Allah. Ay arkadaşlar bir tane komşumuz çıktı bir tane.
Arkadaşlar yanıma oyuncak silah aldım.
Bir tane komşumuz var. Çıktı bir tane. Şimdi ben sen tablete git Siri'ye bazı sorular soralım.
Duruyorum.
Koş. Koş. Gece gizlice Siri'ye sorular soracağız. Yani Google'le. Çok korkuyorum. Arkadaşlar çok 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 korkuyorum. Ama arkadaşlar bu arada arkadaşlar bir tane telefon sesi duyuyorsanız o annem. Annem telefonla konuşuyor. Çünkü annem olmadan biz asla yapamayız. Şu oysa ama ya tek başıma yapmayı isterseniz söyleyin.
Değil arkadaşlar.
Baş kapıyı kapat baş. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar.
Barış kapıyı kapat, teli çek. Kapıyı kapat, teli. Teli getir, teli. Tamam. Şimdi tamam dedim. Evet.
Arkadaşlar Siri değil, Google Assistant.
Şimdi otur. Evet, Google Asistan.
Google Yani Enes'in kapısında da yanmıyor.
Otur otur. Tamam şurada otur otur otur.
Ama sarı ışık söndü.
Otursana. Ya otur. Barış. Enes gül ya. Barış otursana.
Korkuyorum ben.
Ya otursana.
Korkuyorum.
Hadi şimdi Google Asistan'a de. Sen gece ne yapıyorsun de. Gece ne yapıyorsun?
Aynen doğru. Çok sıkıntılı. Sakın siz Siri'ye sormayın.
Evet, sakın siz sormayın Google Asistan'ın. Şimdi şöyle.
Siri geceleri ne yapıyorsun? Siri geceleri ne yapıyorsun? İnternet bağlantısı.
Çok korkuyorum arkadaşlar. Barış bir saniye, kapı açıldı. Arkadaşlar şu an kapı açıldı. Neyse devam et, evet.
Kalbim çok.
Arkadaşlar benim de. Barış arabaya binebiliyor sanki. Öyle bir sesle.
Siri geceleri ne yapıyorsun?
Siri geceleri ne yapıyorsun dedik.
Google Asistan geceleri ne yapıyorsun?
Kalbim duracak resmen. Kalbim duracak Barış. Arkadaşlar bu video sakın 10 yaşından ya 5 yaş şey neydi onun ismi?
Dur cevap bekliyor.
4 yaşından 6 izlemesin. Yani 3, 2, 1'ler izlemesin. Çünkü gerçekten korkuyorsunuz. Bu arada annem konuşuyor ya.
Maalesef.
Için önce bir kablosuz ağa bağlanmanız gerekir.
Annem Barış kaç. Barış kaç. Barış bağırma bağırma Barış bağırma. Bağırma bağırma. Arkadaşlar kaç. Arkadaşlar. Barış kaç Barış kaç. Arkadaşlar evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir araba geldi. Bir araba geldi şu an. Gördünüz mü, bir araba bizim kapının önüne geçti. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Videoyu sonlandıralım.
Evet arkadaşlar şu an.
Abi.
Arkadaşlar şu an içkili adamlar. İçkili adamlar var.
O ne be?
Arkadaşlar. Baş.
Aha, kayboldu. Yemin ederim kayboldu.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bu kadar sonlandı.
<gasps> Birden geldi. Yemin ederim. Ya videoyu bitirme.
Sizi, hayır Barış, Barış hayır içeriye gideceğiz.
Bitirme. Bitirme.
Sizi çok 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 seviyorum. Hoşça kalın de. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Altın var. Bana tuşlar unutmayın.
Abone ol.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.